Hepinize merhaba. Öncelikle bu sonbaharın hepimiz için güzel ve sağlıklı geçmesini diliyorum. Bugünkü konumuz tuzak nöropatilerden karpal tünel sendromu veya bilek kanalı sendromu. Tuzak nöropati dediğimiz şey vücudun dar bölgelerinden eklemlerle kemikler veya bağ dokusuyla kaslar veya kaslarla kemikler arasındaki dar kanallardan geçen sinirlerin uğradığı küçük zedelenmeler sonucu ortaya çıkan tablolardır. Ve bu tuzak nöropatiler içerisinde de en sık gördüğümüz karpal tünel sendromu, bilek kanalı sendromudur. Karpal tünel sendromunda, yani şuradaki bilek kanalında medyan sinir dediğimiz sinir, tendonlar ve kemikler arasında ve bağ dokuları arasında sıkışır. Bu sıkışmalar sonucunda tekrarlayan, yıllar içerisinde gelişen sıkışmalar sonucunda yavaş yavaş sinirde hasarlanma ortaya çıkar. Bu hasarlanmaya şöyle bakabiliriz. Bunu etrafı izolasyonla kaplı, plastikle kaplı bir elektrik kablosuna benzetebiliriz. Yıllar içerisinde küçük, tekrarlayan yaralanmalar, hasarlanmalar sonucunda önce plastik kısmı aşınmaya başlar ve zaman içerisinde de sinirin kendi, yani elektrik kablosunun bakır kısmı hasarlanarak zarar görür. Böylece ortaya bilek kanalı sendromu, karpal tünel sendromu ortaya çıkar. Karpal tünel sendromunun ilk belirtileri geceleri özellikle eldeki 3 parmakta ve 4. parmağın yarısında ortaya çıkan uyuşma, hissizlik, karıncalanma ve ağrı gibi şikayetlerdir. Bilekten parmaklara doğru yayılan bir ağrı ve uyuşma tipidir. Geceleri özellikle elinizin üstüne yattığınızda veya olumsuz pozisyonlarda uyuduğunuzda bilek daha da siniri sıkıştırırsa şikayetler, belirtiler olmaya başlar. Tipik bir özelliği, geceleri bu şikayetler ve ağrı olduğunda elinizi birkaç dakika sallamakla şikayetlerin azalması ve geçmesidir. Söylediğim gibi uyuşma, hissizlik, karıncalanma, ağrı hastalığın ilk belirtileridir. Zaman içerisinde bu şikayetler ilerleyerek gün içerisinde de ortaya çıkmaya başlar. Tedavi edilmediği takdirde yıllar içerisinde el gücünde zayıflama, azalma ortaya çıkar. Bu gibi hastalarımız elleriyle bir şey açarken veya taşırken artık eski güçlerinde olmadıklarını, açmakta zorlandıklarını ya da bir şeyi taşırken sık sık ellerinden düşürdüklerini söylerler. Ağrı daha da artmıştır. Daha da ileri dönemlerde baş parmağımızın şurasında yer alan kaslarda azalma, erime ortaya çıkar. Ve zaman içerisinde güçsüzlük daha da artar.
Karpal tünel sendromunun tanısı az önce bahsettiğim şikayetler ve EMG ile konur. Kesin tanıda EMG'yi kullanırız. Klinik bize bilek kanalı sendromunu, yani karpal tünel sendromunu düşündürdükten sonra çekilen EMG ile kesin tanı konur ve rahatsızlığın derecesi tespit edilir. Hafif, orta ve ileri olmak üzere. Genelde hafif dönemde sıklıkla bilekten enjeksiyonla orayı tedavi etmeye çalışırız. Sinirde meydana gelen hasarı tedavi etmeye, onarmaya çalışırız. Ama orta dönemdeki, yani güçsüzlüğün başladığı bir karpal tünel sendromunda enjeksiyonla veya diğer fizik tedavi yöntemleriyle tedavi ne yazık ki her zaman başarılı olmaz. Genelde orta dönemde cerrahiye gidiş vardır. Yani ameliyatla tedaviye gidilir. Bu hastalarda ameliyatla tedaviye gitmekteki başarı oranları yaklaşık %60 ile 80'ler arasındadır. Tanı konduktan sonra özellikle hafif dönemde ise az önce bahsettiğim gibi enjeksiyon ve fizik tedavi yöntemleri uygulanacak medikal, tıbbi, konservatif tedavi yöntemleridir. Orta ve ileri evrelerde ise az önce söylediğim gibi cerrahi tercih edilir. Özellikle çok sık klavyede veya mouse'la, bilgisayarla ilgilenenler, çok el işi yapan, temizlik yapan ev hanımları, dişçiler, elleriyle çalışan marangoz ve diğer ustalar bu rahatsızlık için risk grubu içerisinde yer alır. Ve risk grubundan sonra da bu risk grubundaki hastalarda dikkatli olmak gereklidir. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi hafta sonu tatilleri diliyorum. Hoşça kalın.